Da kritik noktadan, yani iki bin yirmi üç yılında yine iki yüz günlük ortalamadan dönmüşüz bir defa. Şimdi ikinci defadır dönüyoruz. O yüzden e, buradaki e, dönüşler çok önemli. Şimdi büyük bir ihtimalle e, üç yüz dolarlara doğru bir yolculuk devam edecek gibi görünüyor. Ama ilk aşamada burada bizim için referans seviyesi on binler. E, on bin seviyesini e, biz e, çok iyi bir direnç haline getirebilirsek on bin seviyesini, işte ondan sonra e, borsada e, büyük bir ihtimalle on iki bin, on iki bin beş yüzlere doğru bir yükselişten bahsetmeye başlayacağız. İşte o esnada e, biz hangi hisselerde, hangi sektörlerde e, olmamız gerektiği konusunda e, şimdiden karar vermemiz gerekiyor. Yani bunu sorunun da biraz daha cevabını daraltayım. E, şimdi hani diyoruz ya, banka sektöründeki hisseler olmadan bu yükseliş olmaz. Evet, doğru. E, BIST yüz ağırlığı yaklaşık yüzde on yedi, yüzde on sekiz. Yani en e, yüksek olan sektör BIST yüz üzerinde. E, o yüzden e, ben bankacılık sektörü hisselerinin her şeyden önce e, burada özellikle de faiz indirim sürecinin böyle netleşmesiyle birlikte daha da ivmelenmesini bekleyebilirim. Ve burada bir trend de oluşumunu bile destekleyebilir bu gelişmeler. O yüzden e, biz bankacılık sektörü hisselerinin peşini bırakmamamız lazım Seda. E, onun haricinde yine holdingler gidecek. E, gayrimenkul yatırım ortaklıkları Seda. Olmazsa olmaz. Burada bizim göz bebeğimiz e, diyebileceğimiz gayrimenkul yatırım ortaklıkları. Diğer taraftan çimentolar. Bakın çimentolarda uzun zamandır hiç e, konuşulmadığı zamanlarda dahi çimentolarda bir hareketlilik e, oluşmaya başladığından biz konuşmaya başlamıştık. E, şu an için o kadar güzel hisseler var ki çimentolar tarafında. E, özellikle de bizim geçmişte iyi bildiğimiz, e, iyi performans gösterdiğine inandığımız hisseler, e, Akçansa gibi, Çimsa gibi, Nuh Çimento gibi, e, Göltaş gibi e, bu hisseler e, gerçekten e, bizim e, yakından takip etmemiz gerekiyor. Perakende sektörü tarafındaki hisseler, e, burada e, Migros özellikle e, başı çeker durumda. Diğer taraftan gıda sektöründe bilançosu çok güzel gelen e, şirketler var. E, gıda tarafındaki ve e, yine medikal tarafta e, orada da aynı şekilde bilançosuna iyi gelen ve gelme potansiyeli devam edecek olan şirketler. Tekstil tarafında iyi gelen şirketler var. E, bakın e, yani burada yine aynı şekilde bankacılık sektörü hisseleri. Yani burada ve telekom, haberleşme telekom. Yani burada e, kurgulamayı, e, portföy dağılımını bu sektörler arasında doğru yapabilirsek e, biz e, bu süreci acı çekmeden en doğru stratejiyle de atlatabiliriz diye düşünüyorum. Onun haricinde fazla dağılmamak lazım. Her zaman e, klasik teknik hiç şaşmaz, e, bildiğimiz yerden. Biraz önce havacılığı söylemeyi unuttum. Havacılık sektörü aynı şekilde, bu da dahil e, bu saydığımız sektörlere. Sadece burada e, biz e, biraz e, ince ayar yapmamız lazım. İşte o ince ayarı yapabilirsek e, o sektörler içerisinde de her hisse değil, belli başlı hisseler, her birinden bir ya da iki tane hisse sıyıracaksınız.
Hı hı.
E, o noktada e, daha başka yapmanız gereken fazla bir şey yok. Yani burada e, trade işine girdiğiniz zaman e, bu iş e, kısa vadede iyi olabilir ama e, orta ve uzun vadede e, büyük e, yükselişi, çıkışı kaçırmamıza e, sebep olacaktır. O yüzden e, burada tünelin e, sonuna doğru yaklaştıkça ışık göründü. Ee, özellikle de enflasyon, şimdi e, enflasyon rakamını bekleyeceğiz. Kasım ayı enflasyonunu. Bu çok önemli. E, yıllık yüzde kırk dört e, enflasyon hedefine e, yaklaşabilecek miyiz? Piyasa böyle bir senaryo içerisinde büyük bir ihtimalle Aralık ayında bir faiz indirimini görecek. Bu da bu saydığımız sektörleri e, tetikleyecek. Tabii birçok hisse gidecek ama e, en çok emin olduğumuz hisseler bizim için en güvenli liman şeklinde düşünmek lazım. E, bu bağlamda bizim e, bu süreç içerisinde on bin seviyesi, altını çiziyorum, şu andaki hedef seviyemiz kısa vadede e, on bin seviyesine geldikten sonra burada bizim ciddi anlamda bir konsolide olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani artık büyük bir ihtimalle e, faiz indirim sürecine kadar buralarda piyasa tutunmaya, güç toplamaya çalışacak. İşte burada faiz indirimi ya da küresel jeopolitik riskler, bunların hangisi daha önce e, gelişir, o olumlu yönde gelişir, e, çok önemli değil. E, devamında on bin seviyesinin biz e, aşılıp aşılmadığını izleyeceğiz ve e, netice itibariyle aşılırsa da e, açıkçası bundan sonraki süreçte şöyle E, trendi de çizeyim ki e, onu da arkadaşlarımız net bir şekilde e, baksınlar. Evet arkadaşlar, buradaki e, trend yani on bin seviyesi e, dolar, bu dolar bazı, e, T L bazına çevireceğim onu. Evet, T L bazında da şöyle on bin seviyesi bizim için referans.